Gitti mi?
Kafanı beynim bu dönemin adamı değil Twitch'se görüntü
Vay, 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 vay.
Elinde tutamayacaksın ölene kadar.
Madness bundan yapalım dedi. O ne lan, bir küçük biri daha oturuyor üstünüze. Nasıl oldu lan?
Yok gibi frenim ben bu Keyifle yarına
Çocuk abi.
Kardeşim daha büyüyemedik ya.
Abi adamın boyuyla dalga geçme, gözünü seveyim.
O ne la?
Beni baş tacı yapıyorlar böyle.
Buralar çok değişti ha.
Full onu anlatsan ne olur? Diyelim ki bu sefer
Siz niye yer değiştirip yer değiştirip
Yalakana bir çaksam ne olur? Peki kesip sana bayağı free Tehlikeli hayat ama niç yaslan bu olması gelir bana para.
Bak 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 koltuğu. Oğlum O değil de ayıptır sorması, bir şey soracağım size. Orada kaç para verdi size bu kadar şey yapıyorsun, reklam yapıyorsunuz?
0 TL.
5 kuruş vermedi ama alacağız.
Gönül, gönül işi abi ya bizimkisi.
Vay anasını satayım.
Halkın adamı, halkın adamı.
Vay anasını satayım ya.
Ya
Oğlum çok güzel şey yapıyorsunuz ha, reklam yapıyorsunuz adama. Bir de beleşe.
Allah.
Maşallah beklemezdim oğlum sizden ha.
Bizim gibi adamın 100 yılda bir gelir.
Övdün mü sevdin mi?
Sevdim valla dediğim gibi. Valla
Aleykümselam.
Adayları kim olduğu belli olsa güzel olurdu da. Adayları kim olduğu belli değil.
Bir aday belli, ondan bir kişi yapıyoruz.
Aynen.
Veysel ya.
Galiba Veysel'le Hans olacakmış diğer adaylar.
Kordi var.
Veysel
Ya mesela Veysel Az kim anasını dedim. Reklam yapmıyorlar. Ben Kordi'ye vereceğim.
Nasıl reklam yapmıyor?
Veysel bayağı reklam yapıyor.
Gel gel gel. Kanalı buyur buyur.
Gel.
Sen bir reklam panolarına bak.
Çabalıyorlar, çabalıyorlar bunlar bak bak bunlar çabalıyor, çabalıyor, müzik çalıyor.
Bak, bak, evet.
He.
Dersin oy verirken dersin bunlar bunlar.
Aa, ver bakayım lan, ver bakayım. Reklam nerede reklam? Oo, bu ne lan?
Verdirtmiyorum verdirtmiyorum. Bende mıknatıs var, hepsini kendime çekiyorum.
Ha aldı götürdü anasını satayım. Ver götürdü.
Kaç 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 kaç. Mıknatıs var çantada, aldım hepsini valla.
Oğlum adamın reklamını çaldılar. Afişini çaldı.
Sadece bize oy, sadece bize oy.
Evren. Kordilerini sapla kelime sapları.